Интернеты, где дома, инвалиды, алкаши, аппараты, ломбарды, подвалы, гаражи. Мне автомат бы, я бы пострелял тут от души.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Five Nights at e, Sonic oynuyoruz. İkinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, e, şimdi oyunumuza gireceğiz arkadaşlar. Fivre oldu. Bir dakika. Evet. Çalıştır diyelim şuradan. Evet. Burada arkadaşlar oyunumuz. Evet. Görüyorsunuz oyun burada. Evet, en son üçüncü gecede kalmıştık arkadaşlar. Hemen onu devam edelim arkadaşlar. Evet, gerilimden bitiyoruz yine arkadaşlar. Belki de sadece gerilimden bittim koyabilirim. Şaka şaka ya. Öyle bir şey yapmam da. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Haydi bakalım. Kapat lan. Şimdi üçüncü gecedeyiz. Hemen adamlar saldırması lazım. Ama onu saat on ikide değil tabii ki de hemen. Hemen de değil. Arkadaşlar e, bu videoda oyunu bitirmeye çalışacağım. Yani bitirmeye çalışacağım. üç gece daha oynayacağız ve oyun bitecek. Ve sonra da ikinci oyunu gelecek arkadaşlar bu oyunun. Tabi bulabilirsem. Bulamazsam da başka bir oyunun şeyini buluruz. Yani başka oyunun ikinci oyunu. Niye hiç kimse yok? Çünkü saat daha hala on iki. Hı hı. Bu ses geldiyse adamlar geliyor demektir. Sen şimdi bittin de zurnanın zort dediği yere geldin. Ha, Tails gelmiş. Tails Reis gelmiş. Zaten hep Tails Reis oluyor buralarda arkadaşlar. Tails adam be. Sonic'in e, en iyi arkadaşı. Ben Ben Sonic'in kardeşi olarak görüyorum arkadaşlar Tails'ı. Evet. Hala burada Tails. Yat kardeş sen yat. Biz de işimizi bitirelim. Neyse. Tails öyle bir yavaş geliyor ki. Yani gece biter. Aha. Burada bir gülme sesi duydum. Sonic mi lan? Sonic'in gülüşü o. Sonic Exe.
Sonic Exe'ydi lan o. E, Sonic Exe yok. Sonic Exe. Abi ya Sonic Exe. Sonic Exe girdi orada. Bak duyuyor musun? Altımı yapacağım. Nerede lan bu? Alo Sonic. Kardeş sen neredesin? Aha. Herhalde bu Sonic arkadaşlar. Mavi bir şey var orada. Bu da Tails. Demiştim ben size. Gerilim oyunlarında üçüncü gecede zurnanın zırt dediği yere geliyorsunuz. Demiştim ben size. Ha, iki tane robot geliyor şu an. Ha, bu bir. Ha, bu da iki. Tipsiz. Lan tipsiz zaten. Sonic Exe. <laughs> Ben Sonic Exe'yi de seviyorum. Şaka şaka. Sevilir mi o tipsizin teki? Böyle daha kötü tip. Şaka şaka. Böyle güzel, ben böyle seviyorum. Şimdi abicim. Sonic. Ha, Tails da buraya gelmiş. Ha, Tails Reis de burada. Tamam tamam. Şu an sıkıntı yok arkadaşlar. Demeyeceğim. Aha, yine geliyor, yine geliyor. Gücüne yakınlaştım abi. Nerede bu? Ha, nerede bu? Ha, Sonic burada. Tamam, Sonic de orada. Sonic Sonic hem yedide. Tails da üçte. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen. Bak işte al size gerilim arkadaşlar yani. Ah. Knuckles yok ortalarda. Ya da bir tek Sonic ve Tails var herhalde bu oyunda arkadaşlar. Çünkü başka başkaları da gelmesi lazım. Sonic burada. Aha. Nerede o? Lan nerede bu? Allah'ım ya. Kapıda herhalde. İşte bu sesten nefret ediyorum arkadaşlar. Herhalde Tails e, geri dönmüş. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Sonic neredesin? Sonic neredesin? So Sonic neredesin? Sonic! Alo! Kardeş neredesin? Abi kendi yerine gittiysen iyi. Ha, Sonic burada. Sonic şuradan gelecek. Dikkat edin oraya. Aa, ikisi de geliyor.
Tamam, hala burada. Buraya geldiğinde sıçıyoruz. Tails burada. İkisi de geliyor. Abicim ikisi de geliyor. İki kapıdan da gelecekler. O zaman hep ışıklara bakacağız böyle arkadaşlar. Gelene kadar. Aha yürüyor. Şu an Sonic orada. Altıma yapacağım. Burada. Burada. Burada yok. Sonic neredesin? Burada, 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 burada. Kapat. Eee ne oldu lan? Şerefsiz. Tamam. Tez tamam gitti. Okey, easy easy. Gönderdik geri Sonic'i. Tamam, sen hala buradasın. Sonic nerede? Sonic nerede abicim? Sonic buraya. İkisi de diğer kapıdan geliyor arkadaşlar. Ah. Lan. Yürüme sesi var. Abi yirmi dokuz şarjımı bıraktılar adamlar. Abi bak gelin. Burada duracak şey kamera. Burada dursun. Altıma yapacağım. Bu ne? Arkadaşlar. Bitiyorum. Hay Sonic. Nerede bu? Neredesin? Burada. Tamam. Sıçtı ağzıma Sonic. Sonic gider misin? Tails burada arkasını dönmüş. Aga be. Sonic gitti mi? Abi hala orada şerefsiz. Gitsene lan. Abi çok fena götürüyor enerjiyi. Kapatacağım. Sonic Allah'ını seviyorsan git. Sonic bak. Bak. Bitirme o. Enerjiyi bitirme bak. Saat beş. Saat beş. Arkadaşlar sömürüyor enerjiyi. Git git. Allah'ın belası git. Allah'ım ya. Ha, yüzde sekiz. Bitti ki. Bitti ki.
Lan git git Allah'ın belası git. Git Allah'ın belası ya, yüzde beş kaldı. Saat de beş. Sonic. Bak. Al al. Kim yürüyor? Hayır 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 hayır. Ya. Bitti ki. Oo! Tam enerji bittiğinde. Of, tam enerji bittiğinde. Ay tam enerji bitti geldim. Gece dörde gelmiş. Kapat şunu. E, bu bizim Allah'ın Tails'ı buradan geliyor zaten. Sonic'imiz gözükmüyor şu an. Lık. Tamam, herkes iyi. Herkes, her şey yolunda şu an. Tamam. Saat on iki. Güzel gidiyor. Birazdan kötü gidecek. Çünkü dördüncü gece. Ha, oraya birileri gelecek. Glitchlenmeye başladıysa sıçtık. Aha. Allah'ın Tails'ı geliyor. Bir dakika. Kim yürüyor? Bir dakika. Kapılara bak, kapılara bak, kapılara bak. He. Bizimki gelmiş, tamam. Tails geldi. Aha. Sonic, Sonic, Sonic. Sonic nerede? Sonic burası. Tamam Sonic, Sonic. Adam ol. Tamam mı? Sonic. Gider misin canım? Duyduğumuzda Sonic bir yere gitmiştir. Yani böyle gülüyor ya. <laughs> Mal gibi gülüyor işte. O zaman başlıyoruz demektir. Ha, Tails da burada. Sonic de burada. İkisi de sülale olarak geliyor. Abi niye kra- buraya Knuckles koyduysanız niye burada Knuckles yok robot olarak? Aa. Ya bir an kendisi kapandı sandım. Mouse gitmiş yanlışlıkla. Şimdi sa- Sonic nereye geldin? Sonic nereye gittin? yedidesin. Tamamdır. Okey. Ee, sen buradan geliyorsun. Sen de buradan geliyorsun. Tamam. Sıkıntı yok. Şuraya bakalım. Sonic çok fena çünkü. Sonic hızlı geliyor. Zaten normalde de hızlı. O yüzden kim yürüyor? Allah'ını seviyorsan nereye gidiyorsun Sonic? Sonic. Burada Tails yok.
Kapat. Kapat kapat. Tamam, hiç kimse yok. Yürüme sesleri var çünkü. Sonic. Allah'ın belası. Ne yapıyorsun lan burada? Tipsiz. Lan tipsiz zaten bu. Abiciğim, Sonic. Seni yollamak istiyorum. Gider misin canım? Ya gel seni göndereyim ya da sen kendin git ya. Sanmaz ki zaten. Kendisi de gitmez. Geldi. Gel. Geldi. Geldi, kapat. Heh. Ne oldu lan? Yedin mi kapıyı? Lan belası. Sen de buradasın he. Tamam. Bırakalım ki artık bir enerji tasarrufu yapalım şu oyunda, yoksa öleceğiz. Hala burada şerefsizin oldu. Görüyorsunuz bak. Enerji sömürüyor burada. Sonra geliyor, niye öldün abi? Niye öldün abi? Bana yakalandın. Ee, enerji sömürüyorsun. Farkında mısın? Neyse. Aha, Sonic gitti. Tamam, gitti. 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 Allah'ın belası gitti. Çıkart. Sonic gitti ama başka bir yere gitti. Tamam, Sonic'i geri yolladık. Okey. Güzel. Buraya yolladık. Hayvan gibi geliyor. Görüyor musunuz? Hayvan çünkü bu. Güldüğünde şuraya gelecek. Ya da şuraya. Çünkü hızlı o. Bir tane daha gül Allah'ını seviyorsan. Gel seni göndereyim ya. Tails sen neredesin? Tails burada. Dur, Sonic'te gözümüz olmalı. Sonic çok hızlı. Yürüyor, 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 yürüyor. Allah'ını seviyorsan. Yürüyor. Ay gülme Allah'ını seviyorsan. Ya ya da gül ya da gül. Özür dilerim son. Sonic. Git şu lanet olası yerden. Saat üç. Güzel gidiyoruz. Unutma yapacağım. Sonic. Yürüme bak.
Abicim. Yoksa niye yürüme sesleri geliyor? Geliyorsan gel bak. Allah'ım ya. Ne olur elim ağrıdı ya. Bir saattir mouse elim. Ha, altımı yapacağım. Nerede bu ya? Sonic'ciğim. Geldi. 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 Geldi burada. <gasps> Ah, mouse, mouse gitti. Ah. Abicim. O yürüme sesini duymak istemiyorum. Tamam. Tamam mı oyun? Bak seni fena yaparım oyun. Bak git gittiğini görsen mutlu olacağım Sonic. Tamam ya. Tasarruflu kullandırmıyor ki. Abicim gider misin? Sonic! Sonic! Gider misin canım? Çık çık. Naş naş git Allah'ım ya. kırk dört olduk. Aa, on sekiz enerji. Arkadaşlar bitiyor. Jumpscare diyeceğim ki. Bitti ki oyun. Kaybettik. Kaybettik. Gitmiyor çünkü başımızdan. Git. Aa, gitmiyor ya. Başıma bela oldu var ya bu Sonic. Knuckles! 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 Knuckles vardı. Knuckles vardı. Knuckles! Hoş geldin be ya. Biz de seni arıyorduk, neredesin? Ama iyi de öldük. beş he, sonra bir saat olsun altı he, beş, dört, üç, iki, bir bitti, öldük. Yok arkadaşlar. <laughs> Bitti. Bunu da geçemeyeceğiz. Ama üç, iki, bir ha bitti. Knuckles abicim. Gitti mi? Gitmedi. Bitti, öldük. Haydi hayırlısı. Acaba oynamazsak enerji gitmez mi? Uh-oh. Ee, kim jumpscare atacak? Bakmıyorum. Böyle dın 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 yok mu ya? Gözüm. Ay, Sonic'im mi gelmiş? Lan bu Mario Müzik Kutusu şarkısı. Ha yok, Mario Müzik Kutusu değil ki. He. Yok. Demiştim ben size öldük diye.
Jumpscare geliyor. Nasıl bir jumpscare acaba? İlk defa da jumpscare yiyorum. Ee? Aa, Sonic Exe yaptığı için bu glitchleme herkes biliyor bu glitchlemeyi. Tamam. Bit. Ekran git. Abiciğim. Heh. Game over, öldük hadi. Son bir deneme. Son bir deneme arkadaşlar. Tamam. Niye başımı? Başa enter bir şeyler. Ha. Continue. Son deneme arkadaşlar. Aa, bu da biterse yani video uzamasın diye yapıyorum arkadaşlar. Haydi hayırlısı. Başlıyoruz oyunumuza. Kapat şunu. Böyle bekleyeceğiz on ikide. Böyle ses sakin. Üçüncü geceyi atlattık. Çok hızlı bir şekilde. Değil de birkaç dakikada. Şimdi Tails buradan geliyor. Sonic de buradan geliyor. Anlıyoruz. Knuckles'ı bilmiyorum vallahi. Knuckles nerede yaşıyor onu bilmiyoruz. Yani onun alanı neresi onu bilmiyoruz. Onu diyorum sadece. Bu boku yapmayı seviyorum. Neyse. Oh. Yürüyen mi var? Ha, Tails. Knuckles şurada olmalı herhalde. Tamam. Orayı tahmin ettik. It's me mi? Hay Sonic, Allah belanı. Sonic. Lan belası bu zaten. Nerede lan bu? Sonic. Sonic nerede? Sonic yok. Sonic ortalardan yok yani. Ortada yok. Ortada yok vallahi. Burada da yok. Burada da yok. Abi hiçbir yerde yok bu Sonic. O zaman o şey... Kapıcı geldi var ya, kapıcı. Bugün kapıcı oldu bizimki. Şimdi bir şey soracağım. Bunlar nereye gitti? Gitti ya cenazeye mi Allah'ım ya? Burada tamam. Knuckles e, bir saat beş gibi geliyor. Kim yürüyor? Kim geliyor? Kim nereye geliyor? Allah'ını seviyorsan kim nereye geliyor? Hı? He canım. Knuckles geldi. Aa, bir yere geldi. Sonic bir yere geldi. Sonic bir yerde. Sonic nerede? Sonic yok. Sonic burada.
Knuckles neredeydi? Knuckles burada. Abi tüm sülale geliyor bu sefer. Cidden tüm sülale. Başka bir şey varsa da yuh yani sizde. Başka karakter kalmadı ya. Sega. Bak tüm sülale yok. Tüm sülale. Birincisi burada, ikisi de burada sülalenin ikisi. Üçü de yani burada. Sonic, Sonic. Sonic çok hızlı olduğunu biliyoruz Sonic. Sonic neredesin? Lan Sonic seni. Knuckles, Knuckles hala orada. Tamam. Herhalde yürüme sesleri Knuckles'a ait. Knuckles tık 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 geliyor. Onu anladık. Tamam, Knuckles böyle. Kna ee, şey. Sonic'te gülünce tamam. Ama bu sesi hiç sevmiyor. Ama abicim ya. Knuckles bak adam ol. Knuckles mı yürüyor? Başkası mı yürüyor? Biz mi yürüyoruz? Anlamıyorum. Yok, Knuckles burada. O zaman yürüme sesleri... Neredesin? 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 Sonic burada. Senin hızına başlayayım var ya Sonic. Sen neredesin Tails? Tails yok. Vallahi Tails yok. Tails. Tails. Tails gitmiş. He, Tails burada. Burada bir dursun kamera. Tipsizimi, tipsizimizi görmek için. Nereye lan? Şu yürüme sesini yapmayayım ya. Nerede? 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 Burada. Kapat. Tamam, iyi refleks. Bir dakika değil. on dakikaya geliyor zaten. Tamam, tamam. Tamam, sen hala buradasın. Sen okeysin. Sen de buradasın Knuckles. Defa renkli bir karakter. Sonic. Hadi G. G demek istemezdim Knuckles. Sen nereye geldin? Ben Knuckles'ı nasıl anlayacağım? Ama ya Sonic kolay ama şey. Ama enerji sömürdüğü için zor. Bu da zor. Enerji sömürme Sonic. Allah'ım Sonic ya. Sen niye geldin? Gider misin Sonic? Sonic gitmiyor arkadaşlar. Sonic gitmiyor kapıdan.
Yürüme seslerinden mi anlıyoruz? Anlamadım ki Knuckles'ı. Şey mi geliyor? Evet. Yürüme sesleri Knuckles'a aitmiş. Bunu anlıyoruz ve iki kapıda da bir kapıcı var. Abicim bu ne? Kapıcı mısınız siz? Allah'ını seviyorsanız kapıcı mısınız? Hey, down, this one seen on the ground, on the per you know, shy girl in the Benz, she in the Benz. Hey, name, that it down, this one seen touch the ground, you know, shy girl in the Benz. Gitmedi ki. Bu da kapıcı oldu. İkisi de bak, şu ikisi kapıcı, bu normal. Vallahi ya kapıcı oldu bunlar. Kapıcı mısınız siz oğlum ya? Ya bunda da öleceğim, bitti bu kadar. Vallahi. Bir daha da seri şaka şaka atarım da. Aa, burada e, kırk abone hedefimiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. kırk abone e, yine canlı yayın açacağım. Git Sonic'cim. Sonic'cim biz sen biz senden ne çektik? Sonic'cim, Sonic'cim biz senden ne çektik abicim? Şimdi Tails kapıcı oldu. Allah. Heh, yine bitti. Ha, bitti. Bitti. Bitti enerji. Hadi ölelim yine Sonic'e. Artık kapıda da kim varsa. Aa. Ay senin gibi Sonic'e başlayayım mı ben? He? He Sonic'ciğim başlayayım mı? Öldük. Kapatalım hemen şuradan. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Herkese bay bay.